Herkese merhabalar. Bu hafta akülerle ilgili bir devre yapacağız. Akümüz kullanılmayan bir aküydü. Araçlarda, arabalarda, motosikletlerde ya da rafta kalmış bir aküyü şarj yapmak istediğinizde yapamıyorsunuz. Bunun sebebi sülfatlaşma. Sülfatlaşma nasıl oluyor? Sülfürik asit içerideki peteklerin üzerine yerleştiğinde böyle kirece benzer bir malzeme akünün şarj tutmasını engelliyor. Bunu kaldırmamız için de bir devre yapmamız gerekiyor. Yani yanlış anlaşılmasın. Ölü aküyü canlandırmıyoruz. Normalde akü ömrü 3 ile 5 yıldır. Ölmüş akülere zaten bir şey yapamayız. Ama bekleyen aküyü kurtarabiliyoruz. Şarj tutmayan akülerle ilgili devremiz nasıl çalışıyor? Başlıyoruz. İlk önce yapmamız gereken üst kapağı açmak. Şu şekilde. Sizin akünüz büyük de olabilir. Bu yapıştırılmış bir kapak. Sonra tabii ki üst kapak contalarını çıkartacağız. Eğer akümüzün suyu eksikse, hiç kalmadıysa saf su ve diğeri asitli olan sudan %50 %50 karıştırıp bir şırınga yardımıyla akümüzün içerisine sularını dolduracağız. Hizaya geldikten sonra bırakacağız. Normal aküyü şarja bağladığımızda eğer şarj tutmuyorsa şimdi yapılacak tek bir işlem kalıyor. Desülfatör yapmak. Desülfatör neye yarayacak? Peteklerin üzerinde oluşan o sülfatı kaldırmaya yarayacak. Bunu 12 voltla yapamıyoruz. Voltajı çoğaltmamız gerekiyor. Bunun için küçük bir devre yapacağız. Kullanılacak malzemelerden bahsedeyim. Köprü diyot diyoruz. Elektronik bir malzeme. 400 volt 3, 4, 5 amper olabilir. En az 3 ya da 4 amper olsun. Böyle bir parçamız var. Bunu elektronikçilerden bulabilirsiniz. Çok pahalı bir parça değil. 100 lira civarındadır. Bir de kondansatör ihtiyacımız olacak. 400 volt, 2 mikrofarad, 3 mikrofarad, 4, 5 mikrofarad hepsi olabilir. Yani 2 ile 5 mikrofarad arasında olabilir. Bu kutupsuz bir kondansatör. Şu iki tane malzemeyi temin edersek desülfatör yapacağız. İlk önce kondansatörümüzü bağlayacağız. 220 gelen ucumuzu yönü olmadığı için istediğin yerden bağlayabilirsin. Hemen bir yerden bağlıyoruz. Devam edelim. Lehimleyelim. Ucumuzu bağladık. Bir ucumuz boşta. Şimdi köprü diyottan bahsedeyim. Şu ortadaki iki tane ucumuz 220 girişi, alternatif girişler. Sonra iki tane kutbumuz olacak, artı ve eksi. Şimdi 220 bağlantımızı yapalım. Orta uçların birini hemen kondansatörün bir ucuna bağlıyorum şu şekilde.
Diğer 220 ucumuzu da yine AC girişin diğer ucuna şuraya bağlayacağız. Köprü diyotun her zaman şu kesik ucu burası artıdır. Diğer tarafta eksi. Şu artıya bu aküye bağlayacağız ya, şarj edeceğiz. Onun için buraya bir prob bağlayacağım. Maşa, yani krokodil diyoruz. Hemen lehimleyeyim. Şöyle hızlıca. Bu da eksi ucumuz olacak. Onu da buraya lehimliyorum. Kutbumuz var artık. Eksi ve artı. Bu 220 volt ile aküyü şarj edeceğiz. Ama şöyle düşünün. Bir sigaranın ucunda 800 derece var. İstersek elimizle basıp söndürebiliriz. Yani bu 220'nin de akımı düşük olmuş olacak. Aküye böyle büyük zarar vermeyecek. Akünün içindeki asidi çözmeye çalışacağız. Düşük akımla bunu yapacağız ama yüksek voltaja ihtiyacımız var. Başlayalım. Baktığımızda akü üzerinde bir voltaj ölçelim. 11.55. Bir şey bağladığımızda hemen voltaj düşecektir. Hemen bağlayalım. Şunları şuraya sokalım. Bir tane 12 volt ampul bağlıyorum. Bakalım ne olacak. Bağladık. 3.35'e düştü. Ampul yanıyor. Bilmiyorum görüyor musunuz aşağıda. İki tane kalem pil gibi bir şey. Akü ölü. Şarj aletini bağladığımda kesinlikle akım çekmiyor. Hemen onları da size göstereyim. El yapımı bir şarj aletim var. Hemen şimdi devreye bağlayalım. İlk önce voltajı göstereyim size. Bakalım akım çekecek mi? Kıpırdamadı. Yani akü şu anda sülfürik asitten dolayı beklediği için hiçbir akım çekmiyor. Şimdi yaptığımız devreyi bağlayalım. Devam edelim. Devremize 220 verdik. Dikkatli olmamız lazım. Yine burada bir voltajımız var. 220 volt ama akımı düşük demiştik. Şimdi eksiği yine kutubun eksisine bağlayacağız. Artıyı da artıya. Şimdi bu desilfatör devrelerinde bazen 12 saat, 24 saat beklemek gerekiyor. Sebebine gelince bu asidin çözülmesi için ihtiyaç olan bir zaman. Kısa sürede olmuyor. Bunu devrede kontrol etmemiz gerekiyor. Şu anda minik bir akım çekiyor. 220 volt düşük bir akım veriyoruz ama devrede bir hareket var. Akü belki kurtaracağız. Bunu zaman gösterecek. Yapacağımız iş sadece beklemek. Bir ampermetre bağladım. Desülfatör çalışıyor. 220 volttayız. Buradaki değer yukarı doğru çıkmaya başlarsa asidimiz çözülüyor. Akü şarj oluyor anlamına gelecek. Bunu bekleyerek göreceğiz. Akümüz çok güzel akım çekiyor. Aküde iyileşme var. Ben de beğendim. Şimdi bunu normal şarj cihazına geçeceğiz. Toplamda bekleme süresi 3 saat gibi oldu. Parça parça gittim geldim baktım. Ara ara hep takip ettim. Şimdi normal şarj cihazına geçeceğim. Orada bir kontrol edelim. Bakalım akım çekmeye başladı mı? Şarj cihazıyla biliyorsunuz kontrol ettiğimizde çekmemişti. Şimdi ayıralım. Şöyle bağlayalım hemen kutubumuzu.
Evet, çok güzel. Süper hızlı şarjda 5 amper. Normal şarjda 4 amper çekiyor. Şu anda yaklaşık 4 amper akım çekiyor. Bu da çok iyi işaret. Evet, bakın. Bundan sonra yapılacak işlemi anlatıyorum. Akü doluyor. Bir lambayla, büyük lambalar da olabilir. 12 voltluk lambalarla, 40-50 wattlık, 60 wattlık lambalarla aküyü boşaltıyoruz. Sonra tekrardan şarj ediyoruz. Ondan sonra akümüz hazır. Devremiz çok güzel çalıştı. Bu akü büyüdüğü zaman mesela işte 60 amper, 75, 90, 100 amper kullanılan akülerde de bu desiflatör süresi uzar. 10 saat, 15 saat, 20 saate uzayabilir. Akümüz küçük. Hani burada yanılmayalım diye söylüyorum. Aküyü çalıştıralım bakalım nasıl çalışıyor. Çok iyi. 40 wattlık bir araç ampulü çalıştırdım. Lambamız çok güzel yandı. Şimdi artık akümüzü şarja bırakacağız. Sonra bir kere lambayla boşaltacağım. Bir daha dolduracağım. Sonra araca koyacağız. Akü çalıştı. Geri döndü. Kurtarmış olduk. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.